Daha önce hiç define aradınız mı? Bir gün Dursun'un dedesinin gizemli rüyası üzerine Temel ve Dursun lanetli olduğu söylenen dağda define aramaya başladılar. Temel başta bu işe pek sıcak bakmasa da Dursun'un ısrarlarına dayanamamıştı. Kazı sırasında Temel'in küreği paslı bir kapağa çarptı. Kapağın altındaki karanlık oyuktan eski bir küp çıkardılar. Kırılan küpten iki bin yıllık, yorgun ve masmavi bir cin çıktı. "Benden kurtulmanız için size üç dilek hakkı sunuyorum." Dursun heyecanla hemen ilk dileğini dile getirdi. "Dünyanın en zengin adamı olmak istiyorum." Dileği anında gerçekleşti. Hemen ikinci dileği de kullandı. "Üç tane dünyanın en güzel kadınını istiyorum." İkinci dileği de anında gerçek oldu. Temel, Dursun'un dilekleri harcamasına sinirlenerek son dileğini cine söyledi. "Bu Dursun'u eski haline çevir." O anda tüm zenginlik ve kadınlar bir anda kayboldular. Dursun olanları şaşkınlıkla anlamaya çalışıyordu. Temel kahkahalarla gülmeye başladı. Küreğini omzuna atıp köyün yolunu tuttu.